E, dört Haziran iki bin yirmi beş e, Ürkmez'deyiz.
Ürkmez'deyiz.
Seferihisar.
Doğrudur, evet.
E, yanımızda Okan Bey, Okan Sol.
Evet.
Burada e, villasında peyzaj amaçlı çim, e, hazır çim kullan, hazır çim yaptırmışlar.
Doğrudur.
Artı e, süs bitkileri var, meyve ağaçları var. Burada bahçemizde Rekor Gelişim e, ürünümüz artı yaprak gübresi, rekor gübre kullanıldı.
Doğrudur.
E, burada neler yaşadık Okan Bey? Daha önce neydi? Çimle ilgili bayağı bir uğraştığınızı söylediniz. Bu hazır serme çim.
Valla daha önce döşediğimiz çimlerde, yani ilk geldiğinde çimler sıkı oluyordu. Sonra e, ağaç altındaki kısımlar olsun, e, öbür taraflar gene ağaç alt kısımları. Bunlar zaman zaman değil yani on beş yirmi gün sonra seyrelmeye başlıyordu. Bir ay sonra, bir buçuk ay sonra da sapsarı olup kuruyordu.
Sapsarı olup kuruyordu.
Şimdi e, bu serdikten sonra, sermeden önce zaten sizin şey kullandım.
Rekor Gelişim.
Tozu kullandım alta.
Alta toprağı kullandık.
Kullandık, onu kullandık. Ondan sonra çimi serdim. Arkasından ikinci kez e, yaprak gübresini kullandım.
Yaprak gübresi kullandık.
Her tarafa kullandım daha doğrusu. Ağaçlara, çiçeklere, hepsine, hepsine kullandık.
Çiçeklere de şöyle gösterelim. Şuraya doğru gelelim.
Hepsine kullandık. Şu oluştu. Yani e, benim hoşuma giden şu. Çim, çimler, seyrek olan çimler ağaç altı bile olsa gürleşmeye başladı.
Şöyle gösterelim.
Hele güneş alan yerler. Hepten yani o kadar sıkılaştı ki. Önceden önceden toprağı e, görüyordunuz çimde. Altını, tabanı görüyordunuz. Şimdi öyle bir şey yok.
Şimdi bahçemizde arıları görüyoruz zaten.
Tamamen.
E, kovan koymuş gibi bahçe.
Evet, evet.
Her yer arı.
<laughs> Fırça çiçeğimizin etkisi.
E, şöyle önden şuraya da gösterelim yandan. E, villamızın ön tarafı peyzaj anlamında.
Burası çiçek, çiçeklerin, çiçeklerin olduğu yer.
Buraların hepsinde kullanıldı. Bu tarafa doğru gidelim.
Evet.
Şöyle.
Hı.
Böyle gelelim. Böyle gelelim buraya doğru. Şimdi şöyle duralım şurada. E, burada daha önce birkaç kere uygulama, yani çim serme uygulaması yaptığınızı söylediniz. Böyle gelelim, yaklaşalım.
Evet, bu e, beşinci senede üçüncü çim uygulaması.
Ee, beşinci senede üçüncü çimimiz.
Üçüncü çim uygulaması, evet.
Normalde bir çimin kaç yıl gitmesi gerekiyor? Yani her sene yapılmaması gerekiyor.
Vallahi bilmiyorum da en azından bir üç beş sene gitmesi gerekir diye düşünüyorum yani.
Yani e, tabii burada şöyle, Rekor Gelişim kullanmış olduğumuz ürünümüz e, toprakla ilgili toprağın e, verimliliğini arttırması.
Öyle olması lazım. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle, evet.
Bu hazır çimlerde e, tabii bu çim yerinde üretilip kesilip o şekilde gelip seriliyor. Bir halı, halı misali.
Tabii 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 tabii. Tabii.
E, yeniden köklenmesi, toprağa kök atması, artı toprağınızın da su geçirgenliğinin normale gelmesi. Burada su ihtiyacınızı azaltıyor, köklenmeyi arttırıyor ve beraberinde bu sonucu veriyor.
Aynen.
Şöyle gidelim.
Aynen dediğiniz gibi.
Tabii burada e, sonrasında Şimdi bu şekilde.
İşte bakın.
Ee, gelelim yavaş yavaş.
Gür, gürleşmesi zaten buradan belli oluyor yani.
Hani çimin rengi gayet güzel.
Evet.
Çünkü güneşte de renk olarak da belli oluyor.
Evet.
Burada tabii kendinize ait değişik e, meyve ağaçlarınız da var. Bunlarda da kullandınız herhalde. Armut ağacı var, dut var, incirimiz var.
Evet yani e, armutumuz zaten her zaman yıkılır. E, onda da kullandık.
Bu sene hem sürgün hem meyvemiz var.
Ama dut çok yüksek olduğu için e, yemişler.
Duta zorlanıyoruz.
Onlara kullan kullanmadım onları açıkçası. Ama geri kalan her tarafta e, çiçeklere kadar, yapraklarına kadar
Şöyle şuraya da gösterelim mi? Süs bitkileri, güllerimiz. Bunlar neydi? Bu tarafa doğru.
gazanya.
Gazanya.
Mesela şunlar, şunlar geçen sene, evvelsi sene diktim.
Hı hı.
Bu sene bunlar coştu. Şu şunları görüyor musunuz?
Hepsine kullandık değil mi?
Şu filizleri görüyor musunuz?
Aha.
Yani bu filizler daha önce çok aralıklı oluyordu.
Hı hı.
Ama şimdi bak karşı, karşıdakiler falan gölge olan yerlerdekiler coştu yani şeyler.
Bir tık daha yükselmiş.
Evet.
Şöyle gelelim bu tarafa doğru. Hani burada tabii güzel bir şey yapmışsınız. Bahçe kurmuşsunuz.
<laughs> Kurmaya çalıştık evet.
Ee, güle güle oturun.
Sağ olun, teşekkürler.
Bizim ürünlerimizde rekor gübre, rekor gelişim ürünleri kullanmışsınız. Hem saksıda hem topraktaki dikimlerde.
Her tarafta, her tarafta, her tarafta kullandık.
Şöyle gelelim. Buraya geçerseniz bu tarafa. Şuradan da şöyle gösterelim şimdi. Şimdi sonuç itibariyle rekor gelişim burada e, son beş yılda üç kere çim
Yaptık tabii tabii canım.
yaptık. Ama e, her seferinde bir kuruma sonucuyla sonuçlandı.
Üçüncü yapışımız bu evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Bu sene ilk defa bu görüntüyü aldık. İnşallah da devam edecek. Yaprak gübrelemesi bir kere yaptınız.
İki.
E, iki kere yaptınız.
İkinci bu. İşte üçüncü, üçüncüyü bek.
Tekrar yapacaksınız.
Tabii tabii canım.
Peki e, uygulama yaptığınızda mesela ilk gözlemlediğiniz ne oluyor mesela? Çimde veya bitkilerde ne yapıyor?
Abi, daha önceki yaptıklarımda çimlerde uzama olmuyordu.
Hı hı. Şu an
Şimdi mesela e, hanımla da ona şey yapıyoruz, konuşuyoruz.
biçiyorsunuz değil mi?
Bir hafta on gün içinde benim biçmem gerekiyor çimi.
Biçmem gerekiyor. Çünkü bir e,
Biçmem gerekiyor ve e, şeyde e, şunu daha önceden mesela bir kere bile dolduramadığım çim biçme makinesinin şeyi. Şimdi üç sefer dolduruyorum.
üç sefer dolduruyoruz. Bu da bitkinin sağlıklı olduğunu, sıklaşması.
Üç sefer dolduruyorum yani. E, tabii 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 tabii.
Yani şöyle gösterelim. Hani şey anlamında çimimizi. Bir çeşidi var mıdır? Bununla ilgili bir şey diyorlar mı? Yani çimle ilgili.
İşte Bermuda çimi dedikleri, dedikleri çim bu ama yani bu kadar sıkı değildi bu çim.
Bermuda çimi. Bu kadar sıkı değildi.
İlk getirdiğimizde bu kadar sıkı değildi. Hadi biliyorsunuz ya çimleri döşedim. Ben kendim döşedim bu çimleri.
Hı hı.
Ee, aralardaki boşluklar ilkin bizim canımızı sıktı. Hani yapıştırıyorsunuz ya birbirine çimleri.
Aha, evet. Şu an hiç e, şu an hiçbir ek gözükmüyor.
Ama sonradan hepsi hep hep hepsi kayboldu evet.
Hiçbir ek gözükmüyor şey anlamında. E, baktığımız zaman Yani gayet güzel.
Evet.
Böyle geçelim bu tarafa doğru. Şurada bitirelim isterseniz ağacın altında. Burada şöyle bir balık havuzumuz var. Kısaca bir onları da gösterelim. Güzel. Okan Bey'in kendi
Getirdiğimiz balıklar.
taktığı balıklar. Bunları yemiyoruz yalnız. Sadece görüntü ve görsellik amaçlı. Böyle gelelim. Hani insanların kendi yaşadığı ortamına, ortamında en iyi kalitede en iyi e, çim olsun vesaire olsun.
Evet.
E, bunları yapılması için gerekli bazı şeyler var. Bunları biz her zaman tavsiye ediyoruz. Siz de e, bizim ürünlerimizden Rekor Gelişim ve Rekor Gübre kullandınız. E, burada e, insanlar bu videoyu izleyecekler bizim kanallarımızda.
Evet.
Mutlaka onlara bir referans olacak. Siz tavsiye eder misiniz gönül rahatlığıyla Rekor Gelişim, Rekor Gübre ürünlerini?
Valla ben kesinlikle tavsiye ederim. Tabii ki yani zaten her şey e, göz önünde yani şey yapılacak.
Burası, burası, burası kendi özel yaşam alanınız.
Tabii ki.
Yaz kış burada yaşıyoruz.
Burada yaşıyoruz.
İşlerimizi de buradan hallediyoruz.
Aynen dediğiniz gibi evet.
Ee, var mı eklemek istediğiniz üret?
Ama yani şöyle bir şey.
Peyzaj anlamında e, bahçesi olan, villası olan arkadaşlarımız.
E, valla peyzaj, peyzaj anlamında e, tamamen eşi eşimle e, bizim kendi göz zevkimize uygun bir şekilde döşemeye çalışıyoruz.
Çim anlamında özellikle.
Yani daha görüyorsunuz daha tamamlamadık zaten. Çoğu şeyimiz yarım.
Yani şu an için bile gayet güzel.
E, yaza hazırlık yapıyoruz.
Şöyle son kez gösterelim.
Ama çimimizle ilgili herhangi bir sıkıntımız yok.
Çim konusunda hazır çim.
İnşallah bu şekilde de devam eder. Ama e, biz gübrelemeyi e, göze şey dikkat etmemiz gereken bir konu olduğunu daha yeni şey yaptık. E, fark ettik.
Doğru ürünleri doğru zamanda kullanmak gerekiyor.
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen dediğiniz gibi.
Ee, Okan Bey, biz teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, evinizi, villanızı, bahçenizi gezdirdiniz.
Sağ olun. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, size burada mutluluklar diliyoruz. İnşallah çiminiz daha güzel, daha da iyi günlerde üstüne basmayı nasip etsin diyelim.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Buradan tüm e, villa sahiplerine, çim bahçesi olanlara kullanmalarını tavsiye ediyoruz.
Amin, sağ olun. Ta- tavsiyede bulunalım. Tamam.